Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Zamanında Brawl Stars oynamıyorduk ve video da gelmiyordu. Çekecek bir şey bulamıyordum önce. Neyse, videoya geçmeden önce kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmazsanız çok sevinirim. Bu arada Noel Mike aldım. Evet. Evet arkadaşlar, sekiz bin kupa oldum. Hmm. Bu Barley'in iki aksesuarı ve yıldız gücünü açtım. Shelly'nin zaten tam. Daryl'ı da on seviye yaptım. Yıldız gücünü açtım bir tanesini. İki aksesuarı zaten var. Şimdi Dynamike'ı sekiz seviye yapacağım. Altın biriktiriyorum. Şu Brawl şu Brawl Pass'ten onu almışım. Şuna yüze geldiğimde onu almayı planlıyorum ben. Ha bir de ben şuradan değil. Şöyle bir rastgele bir karaktere girip. Ha, şunları buraya koymayı bilmiyordum. Meğerse burada üstüne basıp koyuyormuş. Yani ben yoksa bunu bilmiyordum. Evet. Yani mesela hangisini koyalım? Şunu koyalım. Ama şimdi iki tane gülen yüzü olacak. Bunun yerine de bunu. Aksesuarını açtım Noel Mike'ın. Noel Mike'ın ne çıktı bana? Bana burada neydi? Yeni bir Brawl Talk mı ne gelecek? Gelmiş. Ben orada neydi bir karakter gibi bir şey gördüm. Herhalde bir karakter daha gelecek. Ya ben neydi? Şu anda en çok Leon, Byron, mister P ve Mortis istiyorum. En çok onları istiyorum. Siz de en çok hangi karakterleri istediklerinizi yorumlara yazın. Evet, şimdi hangisini oynayalım? Ve bu arada hiç alakası yok ama ben yine de söyleyeceğim. Eğer bu, bu videoya güzel bir like sayısı gelirse kendi Minecraft'ımda kendim geliştiğim bir yer yapacağım. Neyse, evet. Şimdi oyunumuza geçelim. Bu arada bilmeyenler varsa her gün haritalarımız değişiyor. Haritalar böyle değişiyor. Mesela bu. Yani bunlar normal haritalar ama mesela bu elmas kapmaca. Bunda bana göre en iyi sana Frank değil. Burada bana göre en iyisi Rosa.
Evet, girdik. Böyle bir haritası var. Oo, bu sefer bunlar üstte. Oy, çok değişik. Hep şurada oluyordu onlar. Bu sefer burada olmuş. Öyle burada yakından karakterler çok daha iyi oluyor. Çünkü yakından olduğu için. Burada onları koyduğumuz için şu anda burada onları, o emojileri yapabiliyoruz. Ben bunu bilmiyordum, evet. Bunu ben bilmiyordum. Neydi? Şey oluyormuş. Oradan rastgele bir karakterden yapıyormuşuz. Ben bunu bilmiyordum. Onlar orada bana nereden çıktığını bile unuttum şu anda. Orada öyle duruyordu yani. Ben de sonrasından baktım, böyle bir yere yanlışlıkla girdim ben oraya. Öyle neyse, evet, burada kaybediyoruz. El Primo nasıl yapmışsa şuraya girdim. Geri buraya bekleyin ben şimdi. Hayır. sekiz bit alsam. Hadi gidelim. Ulti bas şurada. Ulti. Ulti bas. Ulti de basamıyorum ki ya. Bastım. Gelin buraya. Öl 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 öl. Oo, maş. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Öl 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 öl. Oh, tamam. Tamam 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 tamam. Kaç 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 kaç. Tamam, kaçtım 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 kaçtım. Hadi hadi hadi. Hadi. Gelme gelme. Hayır hayır hayır. Hayır hayır hayır. Öl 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 öl. Direkt öldürdük. Olamaz olamaz olamaz. Hadi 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 hadi. Oh, kazandık. Yıldız oyuncumuzu da aldık. Rosamız da on yedi oldu. On yedi bakalım. Dükkanımıza bakalım. Şunu alsam mı? Alacağım ya, alalım. Ve öğrenci Ems kostümümüz geliyor. Öğrenci Ems. Şuraya. Evet arkadaşlar, bakalım. Kulüpte şu anda on altıncıyız. Hmm, bunu geç ya. Şimdi birazcık bundan oynayalım. Evet, hesaplaşma çıktı. Hadi bakalım. Ben hep neydi? Mega kutuları istiyorum. Çünkü mega kutulardan güzel şey çıkıyor.
Oo. Sıfır nasıl aldım? Ben en çok böyle haritaları seviyorum ama son zamanlarda çok gelmiyordu. Neydi? Hmm, hiç kutu yok. Diyor ki sana adam öldür, yük al. Öyle. Ben böyle haritaları çok seviyorum. Şimdi orada bir El Primo ve Sprout var. Neyse gidelim biz. Evet, ortaya geldik. Gelmeseydik, gelmeseydik. Ben sıfır yüklüyüm ya. Ben sıfır yüklüyüm. Öl, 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 öl. Ne olur, ne olur öldü. Evet, şimdi bakalım. Hadi hadi öl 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 öl. Öl tüh be. Hadi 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 hadi. Bir tamam, o ye o ye o ye o ye. Hadi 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 hadi. Hadi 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 hadi. Hadi hadi hadi. Öl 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 öldü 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 öldü. Ya şuna doğru, şuna doğru beş müsün ama ben öldüreceğim seni, öldür. Öl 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 öl. Yeah, evet, öldürdük. Ve birincimizi olduk. Oh be. Evet, bakalım bir. Evimize. Tek zaferimiz elli iki. Evet. Evet. Acaba şimdi yeni bir karakter gördüm ben. Acaba ne zaman gelecek? Tabii o Brawl Talk'ı gördükten sonra ben hemen koştum gittim şuraya. Bak. Evet, şimdi ceza alalım. Hmm. Ne? Şunu şunu. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Takım arkadaşımız kim?
You can do this.
mister P'miş. Evet, A P K A P K adama dalın, A P K adamın yükünü alın. Evet, çok güzel bir şey. Dur. Demek gel şuraya. Sana ateş edemiyor muyuz? Aa, kaç. Lan bütün adamlar benim etrafımda ya. İnternet yok. Bütün adamlar benim etrafımda. Çok komikti. Evet, şimdi bakalım hangisi. Burada yarışmalar da geliyor bunlara. Onları da oynayacağız. Bir bakalım kaç dakika. on dakika. Neyse şundan sonra bir de onu oynayalım. Sonrasından da bırakalım. Oy. Ben genelde hiç burada kazanamam. Son zamanlarda kazanmaya başladım. Niye bilmiyorum. Vuramaz ki, vuramaz ki, vuramaz ki, vurur ki, vurdu ki, vurdu ki. Saldıramazsınız bana. Saldırırsınız. Öldüm. Neyse evet şimdi. Bizim kuşatma robotum. Kuşatma değil, kuşatma robotumuz. Yedi, şöyle geç. Neyse şu etrafında döneyim de bari bir şey olmasın. Tamamdır. Şöyle. Etrafta dönmek hayat kurtarır. Gerçek hayatta geçerli değildir. Deneyin ya da denemeyin. Hadi gidelim. Hadi zıplayalım. Yedinci seviyemi yok artık. Nasıl yaptım? altmış beşinci bir kere on yedinci seviye gelmişti. Ya. Alın. Taret attım size. Taret. Aksesuar da kullanalım. Tamam öyle oldu. Tamam öyle. Olamaz. Kuşatma robotu onların gelecek. Olamaz. Olamaz. Olmaz. Kabul etmiyorum. Kabul etmiyorum. Bana ne, bana ne. Ba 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 ba. Hayır o benim, o benim, benim, benim. Bana ne, o civata benim. Sekizinci seviye gelecek buraya. <laughs> Nani'nin şu ultisini gördünüz mü? Şuraya çarptı.
Normal yarışma. Ha, gel gel. Gel. Ya da git git gelme git gelme gelme git git kardeş git istemiyorsun. Robotcuğum gider misin? Robot git. Neyse maç bitti zaten. Şununla oynayamıyorum ben. Neyse. Evet hadi bakalım. Sen de alacağım bu sefer. Sen son zamanlarda sen değil pek oynamıyoruz. Evet şu maçtan sonrasından da bırakalım artık. Evet. O yarışmalarda saçma sapan haritalar gelebilir. Ama bu kadar saçmasını beklemiyordum ben. Kenan gibi. Çok saçma bir harita. Evet topu aldı. Geliyor. Geldi. Top bende. Top bende. Top sende. Top onda. Top bunda. Top yok onda. Yok. Kimde? Top kimde? Tik aldı yani. Geliyor. Atamayacaksın ki. Atamaz ki. Atamaz ki. Atamaz ki. Atamaz ki. Ki. Atamaz ki. Kendi kalene gol at hadi. Hadi işimizi zorlaştırma. Kendi kalene gol at. Gol at. Gol at. Gol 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 at. Gol at. Gol at. Kendi kalene gol at.
Nap time.
Hadi kendi kalenize gol atın artık. Hayır geliyor. Şunları yıkan ben ya. Yıkalım. Yıkılmıyor şu yerdeki. Kemik çukuru olsun. <laughs> Sonra yarışmadan sonra evde haritanın ismi geliyor. Bence bunun ki kemik çukuru olmalı. Clash of Clans'taki gibi. Clash of Clans öyle miydi herhalde? Bilmiyorum. Neyse. Evet.
To sleep.
Neyse. Evet hadi hadi.
Relax.
Öl.
Nighty night.
Öldüm hala. Öl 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 öl. Güzel. Ben ne yaşıyorum?
Yay! Woohoo!
Şimdi zorlaştım.
Relax.
Hadi. Evet, flash topumuzu alalım. Evet, neyse. Evet, play neyse. Neyse. Neyse arkadaşlar, bu videoluktan bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.